Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Bugün bu cimcimelerle ve sevgili oğlumla güzel bir oyun oynayacağız. Gene bunları ıslatacağım yani hiç. Bilmiyorum yani.
Baba misafirlerimizi tanıtmadı.
Evet, bu arada misafirlerimizin büyük olan Yağmur, küçük olan Yaren.
Yaren.
İkisi de fıstık gibi kız ama yani başa böyle var ya, harika insan ikisi de. Yani yetiştirenlerin ellerinden öpüyorum.
Enişte her şeyi de saymasaydı.
Bunlar var ya bunlar. Birisi sınıfında maşallah başarılarla dolu karnesi.
Evet. <laughs>
Oo. Yani takdir mi desem, teşekkür mü desem, yoksa yani okuldan mı atıyorlar bilmiyorum yani artık.
Tamam baba.
Sende bir şey var mı?
Bu da çok iyi ve pek iyi.
Bunun kendisi.
Kötü yok.
Çok iyi ve pek iyi.
Kötü yok. Hemen videomuzu anlatayım baba abi.
3 çocuğum var. Hiç böylesini görmedim.
Arkadaşlar gördüğünüz balonların içi.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben İkrayla kuzeniz.
Bakın şöyle. Görmüş olduğunuz içi su dolu ve bunların başında patlayacak.
Evet. Böyle pat diye patlatacağım.
Evet, şimdi oyunumuzu anlatıyoruz.
Ben gireyim babacığım burada.
Gir hadi, gel anlat. Dur bakalım anlat. Ne oldu?
Dur ben anlatayım.
Haydi.
Az bir çekil. Aa. <laughs> Şimdi soru sorulacak. Mesela bu tırnak kaç metre atıyorum. Biz de onu cevaplayacağız. En yakın olan da kazanıyor.
Ya püh sana.
Ve bir
Aslında öyle değil. Soruyu soracağız.
Guinness Rekorlar kitabına.
10 saniye içerisinde bilemezlerse, 10 saniye içerisinde bilemedikleri zaman balon başlarında patlayacak.
15, 15, 15.
Evet, 10 saniye. Evet, yarışmamız başlıyor.
15 15 ya.
İlk önce kimden başlıyoruz?
Ben.
Tamam. Şöyle içeri doğru geçin.
Aynen ıslanmak için.
Geçin, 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 geçin.
Ben ıslanıyorum.
Evet. Şimdi açıyoruz telefonumuzu. Ve ilk
Bir.
Hayır, kimse bakmıyor.
soru geliyor. Geç geriye.
Kimse bakmıyor.
Yok öyle ama.
Eyvah.
Yok öyle ama. Evet. Kim lan bu? Soru çok karışık bir soru.
Aa, canım.
Çinli bir ablamız dünyanın en uzun saçlı kadın Guinness Rekorlar kitabında 2004 yılında girmiştir. Bu kadın saçını kaç metre uzatmıştır?
5 metre.
Çık.
Bildin git.
Yok, daha küsuratı var.
He. He.
6500.
İn.
6000.
İn.
5600.
Az çık.
5694.
Hayır, in.
5680.
Süre bitti. 5.62.
Ya yürü git ya.
Evet.
5.62 diyorsun, 6 nokta bilmem kaç diyorum.
Sen çıktın, az çık dedim ben sana.
Yapacak bir şey yok. Geç, geç, geç.
Geçer misiniz hanımefendi?
Önce bir ıslatıyoruz.
Bir iğne alabilir miyim? Evet. Gel böyle.
Arkadaşlar.
3, 2, 1.
<laughs> Çek kamerayı.
Sıra ya.
Evet. Birinci kurbanımız geçti.
Sıra bende.
Kayıyorum.
Sıra Yusuf Bey'de. Geçin içeri, geçin içeri, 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 içeri.
İçeri. Saçım Yani sonra da sen abi.
Evet. Yusuf Bey'in sorusu geliyor. Soru geliyor. Gelemiyor çünkü daha giremedik. Evet hanım. Dünyanın en uzun bacaklı kadını.
Bakmayın.
Evet, 1971 Rusya doğumlu olan Svetlana hanımefendinin bacağı kaç santimdir?
2,5 metre.
Yine aşağı 2,5 metre bacak mı olur lan?
2,5. <laughs>
Yuvası yıkılmaya.
97. 90.
Çok az süresi kaldı. Abim
95.
Yusuf 90 ne Yusuf?
Çık çık çık.
Ne?
Çık.
1 metre 10 santim.
İn in.
1 metre.
Oğlum kaç santim diyorum?
Santim.
90, 100, 100, 110, 120.
96.
Çık çık.
98.
Çık çık.
Lan o nasıl bacak?
99.
10 saniye bitti bu arada tabii. Çık çık.
99.
Kadının bacağı 132 santim.
Evet senin. <laughs>
Çüş. Çüş ya.
Evet, Yusuf Bey alıyoruz.
Sırayı.
Renk alayım Yusuf.
Ne bileyim oğlum, ver.
Tamam bunu patlatak Yusuf'tan. Bu. Lan ben çıkayım.
Al babacığım.
Ver.
Verdim.
Bakayım işte ben verdim.
Verdim. Benim cebimde bir şey yok.
Sonra yarın sen de.
Tamam çıkın kameranın önünden.
Var.
Kameranın önünden çıkın.
Evet Yusuf Bey, üstünü çıkarabilirsin istersen. <laughs> 3, 2,
Ay onu ben de 2, 1, 0. Ben biraz. Hayır.
Evet.
Sıra ablamda. Hayır sıra Yaren. Hayır.
Sıra Yaren'de. Evet Yaren, seni şöyle alalım.
Kalanlar içeri girsin.
Yaren'in sorusu gelsin. Bakalım Yaren'in sorusu ne olacak?
Yaren ama sayı bilmiyor.
Ya o biz çık diyeceğiz. Ben ona yardımcı olurum.
Sayı bilmiyor diyor.
Evet.
Bir şey olmaz. Balon.
Soruya bakıyoruz. Soru kalmamış burada. Hemen başka bir siteye giriş yapıyoruz. Evet. Türklerden soracağız.
Saçlı. Kedi misin? Kedi.
Konya'da bir firma, çanta firması Guinness
Şunları bir alsana.
Hocam.
Rekorlar kitabına girmeyi de başardı. Çanta kaç metreydi?
2027.
İn aşağı ona biçim verecek.
Sadece çantaya bakıyorum.
Hı hı.
2028 mi?
İn in metre. 1 metre, 2 metre, 3 metre, 4 metre, 5 metre.
1 metre.
Ha çık şimdi.
2 metre.
Çık şimdi.
3 metre.
Çık şimdi.
4 metre.
Çık şimdi.
6 metre.
Az daha çık.
20 metre.
Az
Yok az çık. 6 metre.
7.
6 Biraz aşağı in.
7 metre. 6,5.
Buldum ben.
5 metre.
Kız çık çık. Altının üstüne çık.
6,5 gibi bir şey.
6 binlerde lütfen söyle. Ama yüzlülerde olması gerekiyor.
2027 mi enişte?
6
10 saniye bitti ki.
nokta.
Hadi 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 hadi.
Hadi buna biraz daha verelim hadi. Altının üstüne çık. 6 metre kaç santim?
6 metre.
10 santim, 20 santim, 30 santim, 40 santim.
200, 300, 400, 500 gibi.
200.
Kız değil değil. Ama hadi bak seni de ıslatmak istemiyorum.
Baba bitti artık hadi ya benim ablam o
Bitti
Hadi
kadar.
harbiden.
3, 2,
2 1 tamam bitti.
10 santim falan bir şeydi.
Ben patlatabilir
Evet.
Evet 6 metre 30 santimlik bir
miyim? Hayır.
Babam da
çanta üretmişler.
Oha!
elinde patlayacak.
900 kiloymuş çanta.
Yeter. Videoda var.
Yani.
Annem taşır.
Niye ver, niye ver, ben patlatacağım.
Ben patlatayım, ben patlatayım enişte.
Hayır baba.
Oğlum.
Çık kameranın önünden.
Enişte ben patlatayım lütfen please.
Alayım seninkini bile başkası patlatır sonra.
Ama elime bak ben
Baba ben patlatacağım.
Evet. Hiç istemiyorum bunu ıslatmak ama çok akıllı bir çocuk ya var ya.
Tamam ver ben patlatayım.
Yani kimseye pusu yapmıyoruz burada.
Babamın oyun.
Burada biz hakkıyla yarışıyor. Az biraz zorlasaydı bilecekti ama bilemedi. Patlattık mı? Çok sıkma kendini canım.
Hadi baba ya.
Ya bu geliyor geçiyor, ıslanıyoruz, kuruyoruz.
Çok heyecanlıyım. Enişte hadi. Sıra bende bir soru. Geçin bak ben sana nasıl gülüyorum.
Evet. Geç içeri geç, içeri geç, içeri geç.
Ben de
Evet Yağmur Hanım nasılsınız?
<laughs>
Yeni kurbanımız.
bak bana şu rengi kullanın.
Ha, rengine göre yaparız.
Pembe, pembe.
Bekle bir dakika. Evet. Ünlü modacı Cemil İpekçi'nin bir AVM'nin içini ve dışını dolaşan
Benim saçımda bir de yağ var.
bir manken kaç metre yürümüştür? AVM'nin hem içini hem dışını dolaşmış bu manken. Elbiseyle.
400, 500, 600,
Çık. Çık. Çık.
1000,
Çık.
2000, 3000,
Çık. İn.
2,5 bin,
İn.
1,
Çık. Bin ne?
2000.
2000'in üzerine çıkacaksın.
2000 küsür mü o zaman?
2000 küsür.
Kız küsürat söyleyeceğim.
Süratli söyleyeceksin.
2029.
Ve maç biter. 2069 metre yürümüş bu manken arkadaşımız. Allah kolaylık versin. Kolay olmamıştır.
Ben bunu istiyorum.
Elbisesi de maşallah güzelmiş.
Ya bana ne, ben bunu seviyorum.
Evet. Seçiyoruz.
Ben bu rengi seviyorum.
Benim oğluma gelince büyük, sana gelince küçük, öyle bir şey yok.
Ben bu rengi seviyorum.
Hayır
İçeri geçer misiniz? İtiraz yok. Gözüm kapalı seçiyorum.
Bana da bayağı büyük yaptılar.
Ben
Yavaş.
Hayır Yusuf yapıyor, bana ne?
Ver iğnemi, ver iğnemi, ver iğnemi, ver iğnemi. Evet.
Ben Ben geçirmeyin.
Dön dön dön. Dön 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 dön. Hadi.
Neyse bak sen yapacaksın.
Ya oğlum kızı niye alıyorsun? O da ıslanacak şimdi. Aman bunlar da patlatmayın.
Gel buraya.
Ne kadar hevesli ya. Şuna bak.
Ya da sen benim arkama geç, ben başlıyorum.
Hadi bir şarkı söyle. Bize bir şarkı söyle.
İki deli bir araya gelmemeli. Hayır hoş.
Hayır, güzel söyle ama şarkıyı.
İki deli bir araya gelmemeli. Belki de o kadar sevmemeli. Ablam. Anasını.
O tarafa gitme, gel bu tarafa ısındın.
Sıra
Bende.
Sıra İkranur Hanım'da.
Saçındaki suyu çıkart.
Evet.
Arkadaşlar. Yusuf sana seçeyim mi suyu?
Evet İkra Hanım. Sorun geliyor.
Ben sadece bakayım zaten ekran
Ya geç şu tarafa. Oyunun şeyini bozma. Evet İkra Hanım. Guinness Rekorlar kitabına girmek için bir alışveriş merkezinde ütü yapan Kemal Gökgül
Bende. Saçına baktın mı senin? Aynaya bir bak.
42 saat sonunda kaç parça eşya ütüleyerek rekorun sahibi olmuştur?
Aynaya bak.
4200.
İn,
Çüş.
3200.
İn, İn,
2200. 1200.
İn,
1100.
İn,
1050.
İn, İn, İn,
900. 9 850.
İn,
750.
İn,
650.
İn,
648.
İn,
6 646.
Bir ve
İn.
5048.
Ya 600'e inen adam 5000'e ne çıkıyorsun?
5000 ne?
Tam 548.
İn,
448.
Saniyesi bitti ama ya.
İn. Kemal abimiz, emekçimiz tam 464 parça eşyayı ütüleyerek rekorun sahibi olmuş.
İkra ben senin kafanda patlatayım.
Hayır.
Hakkını helal ediyor mu?
Alayım. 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 Ha, İkra Hanım bize bir şarkı söyler misiniz? Güzel bir şarkı söyle.
Yarın çık oradan.
Ankara'nın bağları.
Ya güzel söyle.
Oynayarak söyle. Lay lay lay.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Ay yakmaya gelmez.
Balon patlamadı.
Yeter. Sıra bende. Sıra bende. Hayır, sıra bende. İlk benim.
Çıkın ya, sıra bende, nereye gidiyorsunuz?
Hayır, sıra bende.
Geç şu tarafa ya. Oğlum geç şu tarafa, sıra bende.
Evet.
Sıra bende.
Tamam.
Balonu delik deşik.
Şimdi
Ya bu yine kimse gelmedi.
Evet, ıslanma yarışı nasıl gidiyor?
Güzel bir şey.
Evet.
Götüm ıslandı.
İstanbul Bağcılar'da bir gelinlik firmasınca dikilen Swarovski taşlı gelinlik Guinness Rekorlar kitabına girmiştir. Bu gelinlikteki taş sayısını söyler misiniz Yusuf Bey? Kaç bin tanedir?
1500 tanedir.
Çık.
2000.
Çık çık çık. 2000.
2600.
Çık.
9800.
Çık.
10.050.
Çık.
10.500.
Çık.
10.750.
Çık.
20.000.
Çık.
20.500.
Çık.
30.000.
Çık.
50.000.
Çık. İn.
40.000.
Çık.
40.500.
Çık.
40.700.
İn.
40.650.
Yok, çık çık. Çık.
40.800.
Çık.
40.900.
Sürem bitti. 45.024 tane Swarovski taşlı gelinlik.
E baba, ben sana
45 bin dedi.
Tamam, 46 bin dedim, 49 bin diyorum, çık dedin.
İn dedim lan. Çık dedim mi? Demişimdir belki. Bilmiyorum.
Dedi dedi.
Dedi, tamam. Ama zaten rakamını tutturamadım.
Kendi kafamda patlatacağım.
Evet.
Hayır, verir misin?
Yusuf Bey'i alalım buraya.
Hayır.
Balonumu ver. Baba, yağmur ile karlık yapıyorum.
İşte ben
Şımarmasın.
Yusuf Bey, bize bir şarkı söyler misin?
Ya söylemiyorum, ne şarkısı?
Hadi bir şarkı söyle.
Bana ne baba ya, ben şarkı mı biliyorum baba?
Hadi bir şarkı. Rap söyle oğlum.
Ya ne rapi baba, git patlat gitsin.
Ya rap söylesene oğlum sen bize ya.
Çistak çistak söyle.
Hadi.
Stop
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle, sürerim buluta tarlaları, güneşlere ekerim göğün göğsüne.
İşte böyle bir anda patlat.
Azıcık oyna canım, ne olacak?
Güneşte demlerim senin
Abla ben abla istiyorsun sen, bırak şimdi onu.
Yüreğimden süzer. Evet arkadaşlar, geç.
Sıra bende.
Geç bakayım. Kaç tane kaldı balonumuz? Oo, dört tane balonumuz kaldı.
Bunu ben kullanacağım. Bunu ben kullanacağım. Saça bak bu.
Bilene ödül var.
Ne var?
O sürpriz.
Eyvah.
Sürpriz ödül vereceğim.
Bak kötü bir şeyse almam onu da bilirim.
Evet. Telefon dondu şu an.
Bana atma.
Çalışmıyor.
Şimdi almasaydık.
Baba sen de ıslanmışsın.
Hı hı.
Kapat onu.
Durun bakayım. Bir soru daha geliyor.
7. Öküz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Ucumu böyle alayım ben. Şöyle bir.
Evet. Dünyanın en yaşlı yapışık ikizleri kaç yaşında dünyaya veda etmiştir?
16.
Güzel bir soru. Çık. Siz de ondan geriye sayın.
30. 30.
10.
10.
Hayır ya
9.
Çık.
ben.
İçimizden, içimizden.
Çık.
50.
Çık.
100.
İn.
90.
İn.
80.
İn.
70.
İn.
Bitti.
60.
Bitti.
Çık.
Bitti. Bitti.
Hadi son 3 saniye.
60 buçuk.
1.
İn.
66.
İn.
61.
Bitti.
Bitti ya, bitti.
<laughs> Bitirdin. 62 yaşında aramıza veda etmiştir.
Ama yakın bir sayıydı. Bana ne?
Yakın yok. Ben de yakın söyledim. Bana da olmadı.
Tamam, bunu ben kendi kafamda patlatayım.
Geç bakalım geç. Şimdi sen bize bir şarkı söyleyecek misin?
Söyleyeyim haydi.
Hangisini söyleyeceğim?
Enişte. Abla.
Ver sen bana ver.
Hey Michael Jordan. Abla.
Michael Jordan'ı söyleyeceğim.
Bana kek Evet arkadaşlar, Michael Jordan'ı söyleyeceğim.
Yapma.
Oğlum benden uzaklaş bari. Ben ıslanmıyorum ya. Zaten her yerim ıslak.
Yusuf dibe geç, dibe geç.
Hey Michael Jordan. Hey George. Seni dedi.
<laughs>
Ben sana borç olmaz Michael bende de yok.
Tamam hadi sen anan nereli?
Ahırda eşek karışacak. Arabanın lastiği çatlamış.
Gelsene bu tarafa.
Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damı üstünde saklan. Bu ne biçim? Lacivert. Kim patlattı onu? Ben de mi şimdi suya? Ya saçımı her tarafı ıslak.
Evet, sıra sende mi? Ay prensese geldi sıra.
Ha?
Prensesi de şimdi bir çatlatalım, patlatalım.
Saçım.
Öpelim.
Yapma. Yarın
Evet, sana daha kolay bir soru soracağım.
Pat? Yapma. Yarın kafasına ben patlatacağım. Hayır.
Bakalım. Güzel bir soru geliyor.
Gel gel buraya, buraya gel. Biraz serinle Yağmur. Ay sıcakta gel.
Adiyah ve Adrian.
Yaren soruyu dinle.
Natarajan bebekler.
Ona öyle bir şey yapma.
Hayır, hayır, hayır.
2018'de yılından beri rekoru elinde tutan ABD'li bebekleri geride bırakmışlar.
Sessiz olun.
Bu küçük bebekler, parmak bebek dediğimiz kaç günde doğmuştur? Küçük bebekler en yakın kaç günde doğmuştur yani parmak bebek.
Rekor ellerindeymiş.
Yağmur. Yağmur bak bak.
2027.
İn in in.
Hayır hayır.
2008.
İn in in.
Tamam.
2029.
Binlere gel bence.
İn in in.
2000
Binlere de değil, daha aşağı.
2029.
Sana kolaylık 200'ün altı.
Ha?
200'ün altında.
200'ün altına in.
Nasıl yani?
100.
50, 100.
He.
O tarz.
30.
Çık çık çık.
Çabuk hadi hadi çabuk.
50.
Çık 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 çık.
Ondan geriye sayıyorum.
30.
Çabuk hadi.
Çık.
10.
8.
İçinizden.
7.
Kız çıksana çıksana.
30.
60, 70.
Elendi gel. Ya.
Hadi ben sana 100 diyorum, 100'ün üstüne çık.
Tamam gel. Ablam patladı. Enişte hayır. Gel gel. Enişte. Ya enişte ben patlatayım ya.
100'ün üstüne çık hadi.
Hadi ya. 3. 104. 2.
Çık.
150, 150, 150.
102. 110. 110.
Bitti. Bitti.
Bitti. 125 günle doğmuş.
Oha.
O da nasıl bir...
125 günle doğmuşlar. Evet. Sıra geldi bu çocuğu ıslatmaya.
Aa Yağmur'a balon kalıyor.
Bana
Evet.
Allah seni ne yapmaya.
Yağmur sana balon kalmıyor. İkraya kalıyor bir de bana. Bak elleme bak.
Evet.
Bana ne, ben de yapacağım bana.
Öyle bir şey yok.
Benim.
Evet İkra Hanım, sizin sorunuz geliyor.
Tamam. İkradan sonra ben, ikradan sonra ben.
İkradan sonra benim sıram yok mu?
Hayır, ikradan sonra ben.
Hayır o bir.
İşte ikradan sonra ben.
Ya bir durun.
Dünyanın en kısa erkeği.
o benim. Baba yanları bozuyor.
Yaklaşma.
Balonu alıyor.
Yağmur dökül onu.
Soru soracağım. Dünyanın yaşayan en kısa erkeği 7 santim farkla İran'da diğer bir adama sıra şeyini vermiş, rekoru vermiş.
Patlatın benim kafamı.
Adam kaç santim?
2 metre.
İn aşağı.
1 metre 80 santim.
Yani çık var, çık var.
2100. 200. 2200 santim.
İn, in, in.
2150 santim.
Hayır.
İn kız.
2140.
Santim olarak. İn, in.
Çok mu iyisin az mı iyisin?
Bastırıyor.
2000.
Yüzün altına.
2050.
Yüzün altına.
Normal 100 sayısının altına. 50-60. O tarz. Hızlı söyle hadi.
2060.
Kız 2000 değil. 100'ün altı 100'ün.
Şimdi heyecan basıyor. Öyle yapamıyorlar.
Ya
Haydi.
10.
106 değil, 2000'in 9.
1000'in altı da o zaman.
8.
Bağırma.
7.
Bağırmadan içinizden.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
1 10. 1 30.
Sıfır.
Gel kiracım.
65 santim 20,
Mama.
Sen patlatmıyorsun. Hayır Yağmur.
65.24 santim.
Bunun aklı 2000'de kaldı.
Evet.
Tamam bugün enişte ben.
Hayır. Şimdi İkra bize bir türkü söyleyecek. Bakalım.
Enişte ben de oynayacağım.
Tamam, sana da yapacağım bir tane soru da sana soracağım. Hadi bakalım.
Dök bakayım kafanı önce.
Evet. İkra hadi bir türkü söyle bize lan.
Dök bak ben döktüm dök dök bir şey olmuyor.
Bu sevdalar.
Urfalıyım özelden, Urfalıyım özelden.
Ha. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden, vay.
Sana inanmıyorum. Ben
Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü.
Sıra bende. Sıra bende.
Sıra bende.
Islandın mı canım?
Lan oğlum icradan sonra benim sıram.
Sıra bende. Ya bana ne?
Benden sonra.
Geçin bakayım, geçin bakayım.
Hadi.
Enişte sıra bende.
Evet, sıra Yusuf Bey'de. Yusuf Bey'e soru soracağız.
Arkadaşlar. Yeni aldım. Kanka bir de sihirli aldım.
Yusuf Bey'in sorusuna bakıyoruz. Ne gelecekmiş?
Saçımın bak sabunu elinde. Çünkü şeyleri sanki.
Evet. Sana kedi ile alakalı bir soru soracağız. Dünyanın en yaşlı kedisi Forest Guinness Rekorlar kitabına girmiş.
Bakayım ben.
Kedi kaç yaşında Yusuf Efendi?
Oha!
Evet.
90.
İn.
70.
Baksana bir
Ondan geriye sayın.
70.
10.
İn.
İçinizden.
Ya içinden say içinden. 70.
İn.
60.
İn.
Bir ipucu vereyim mi?
20.
Çık.
30.
İn.
25. 26.
Evet.
Yeah!
Aa, Yusuf bildi.
Yusuf ödül aldı bu arada.
Ödül aldım.
Gel bakayım. Gel buraya.
Ha!
Neydi ki ödülüm?
Gel buraya, sıra sende. Gel sıra sende gel.
26. Sıra sende geç.
Soru soracağız.
Ödülü aldım.
Ya ben de alacağım belki ben kazanıp.
Belli olmaz. Kazanan yarışacak.
Ödül ne?
Tamam.
Ne yarışması?
Kazanan yarışacak. Öğren biraz.
Durma sen ama düzgün.
Sık bakayım.
Bakalım şimdi sana bir soru. Evet.
Enişte. Zor olmasın.
Acıtıyor mu?
Eniştemsin bak. Eniştem.
İspanya'da 17 Ocak'tan beri dünyanın en yaşlı kişisi olma unvanını kazanan Maria Branyas Morera uzun, uzun yaşamının sırrını hayatı zehir
Arkana bak. Ya. İşte bir gözünü dış tutsana. Yusuf bırak.
eden kişilerden uzak tutarak yaşanmasını tavsiye etmiştir.
Yusuf yıkanıyor. Oha Yusuf yıkanıyor.
Bu kadın kaç yaşındadır?
Hadi söyle bu.
Bu kadın kaç yaşındadır?
Ne dedin? Kaç yaşındadır?
Ne dinleseydin. Başkasıyla ilgileneceğine.
Kaç yaşında dedin?
Evet.
266.
İn.
106.
Çık.
107.
Çık.
110.
Çık.
109.
Çık diyor, çık.
Ha.
Niye?
1000.
Oha.
Evet. Bitti.
Kazandın mı?
Ne kazandın? 115 yaşında.
Ey Yusuf ne ödül aldı? Ben ne diyorum? Eşek.
Evet.
Yusuf'a bakın.
Gel gel. Gel gel.
Arkadaşlar.
Gelsene.
Enişte ben de patlatsana. Enişte ama ben...
Gel canım.
Tamam ben de kapat. Ama ben kendi patlatsam olur mu?
Hayır gel.
Enişte ben o bende patlat.
Şuraya gelir misin?
Enişte o bende hadi. Enişte. Enişte.
Ben şimdi yıkanacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün ben ıslanmadan günü bitirdim. Islanan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Bunlar biraz yılışık olduğu için çok yapışıklar. Orada temizlenip böyle geliyorsunuz. Hepiniz soyunuyorsunuz orada. Kapınızı kapatın. Hadi size iyi günler.
Yusuf içeride.
Biz videoyu kapatıyoruz burada. Herkese hayırlı akşamlar.
Ödülü Yusuf.
Yapıyoruz. Yusuf bu arada ödülü kazandı. Ödülümüzün ne olduğunu bunlara söylemeyeceğim.
Ya söyle.
Yusuf'la paylaşacağız. Çok küçük bir sakız alacağım ona. Ödülümüz sakız.
Ne yapıyorsunuz? Mal mısınız ya?
Günü videoyu burada kapatıyoruz. Hep herkese iyi akşamlar, sağ olun.